Merhaba arkadaşlar. EYT konusunda açıklama üstüne açıklamalar geliyor diyebiliriz. Olası erken genel seçimler öncesinde iktidarın EYT hakkında adımları var. Bazı formüller var. 5 ayrı formül üzerinde çalışılıyor açıklamalarının ardından EYT Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak güzel bir açıklama yapmış. Bu formülleri kabul etmiyoruz, olacak şeyler değil bunlar demiş. EYT Federasyonu Genel Başkanı Gönül Boran Özüpak, bize artık söz ya da vaat lazım değil, bize icraat lazım. Önümüz bir seçim arifesi ve bu da bir nabız yoklama olarak değerlendiriyoruz diyor. Hani biz hep soruyorduk, İktidarın bu sözlerine, bu açıklamalarına samimi buluyor musunuz diyorduk arkadaşlar. Sayın Özüpak da samimi bulmadıklarını söyleyerek bunlar seçim yatırımıdır diyor. Bize artık söz ya da vaat lazım değil diyor. İcraat lazım diyor. Hani biz hep söylüyorduk arkadaşlar, yine tekrar ediyoruz ama EYT mağdurları haklarını alacaksa bir olası erken genel seçim öncesinde alır diyorduk. EYT mağdurlarına iktidarın bu hakları iade etmesi için oy potansiyelini görmesi gerekiyordu. Bizce gördü. Biliyorsunuz daha önceki videomuzda sizlerle paylaşmıştık. EYT mağdurları mitinglere hazırlanıyor. Büyük mitingler yakın. İstanbul ve Ankara'da mitingler düzenlenecek. Olası seçimler öncesinde bir nebze olsun iktidara bak biz bu kadar kişiyiz, bu kadar çoğuz. Yani ara formüllerle ya da istemediğimiz formüllerle bize gelme denilecek arkadaşlar. Ankara'da konuşulan birkaç formül var diyor Sayın Özüpak. 25 yıl hizmet yılını doldurmuş, 50-55 yaş arası hala bekleyen vatandaşlarımızın emekliliğini verelim diyorlar. Asgari ücretten 30 yıl prim yatırmış vatandaşa bağlanan maaş 1500-2000 lira arasında. Sadaka niteliğindeki emekli maaşını daha neresini keseceksiniz diyor. O kadar mağduriyet yaratan formüllerle geliniyor ki çözüm olacak şeyler değil bunlar diyor. Bazı bürokratların 10 maaş aldığını biliyorken bizim maruz kaldığımız mağduriyete erken emeklilik denilmesi pek de güzel değil diyor arkadaşlar. Umuyoruz Sayın Özüpak'ın bu sözleri duyulur. Umuyoruz artık formül arayışları bir tarafa bırakılır da EYT mağdurlarının bütün hakları iade edilir arkadaşlar. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de Sayın Özüpak'ın bu açıklamaları hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.